Herkese iyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Devrim Aktürk. Bugün bayram gezimizin ikinci gününü sürdüreceğiz. Bugün Kulp'e gideceğiz. Dün Bismil'deydik. Kulp'te tarihi yerleri gezmeye çalışacağız. Sevgili arkadaşlar, şu anda Kulp'e geldik. Kulp merkezdeyiz, çarşıdayız. Çarşıya gezeceğiz. Etrafta tarihi alan varsa onları gezeceğiz. Dilerseniz biraz Kulp'ten bahsedeyim. Kulp'un diğer adı Pasur demek. Kulp tabi gerçekten sert dağlık kayalıkların bulunduğu alanda yapıldığı için yokuş yukarıya şu anda tırmanıyoruz. Yani tamamen dağlık bir alanın bulunduğu merkeziyet bölgesinde yapılmış. Bununla beraber Kulp tabi eski bir yerleşim alanı olduğu için tarihi yerlerin de bol olduğu yerlermiş. Tabi bu tarihi yerler eğer ki ilçenin merkezindeyse oralara gidip bakacağız, gezeceğiz. Bunun da dışında şimdi Kulp'un şöyle bir durumu da var. 637 yılında İslam topraklarında Halid bin Velid'le beraber Halid bin Velid'in komutasında giriyor. Diyarbakır'ın fethi ise 639, yani Diyarbakır'ın fethinden 2 yıl önce Kulp fethedilmiş. 1515 yılında ise bildiğiniz üzere Diyarbakır'ın da fethiyle beraber Osmanlı topraklarına girmiş. Şimdi çarşı alanına gidip biraz çarşı gezeceğiz. Ekonomik kaynaklar ipek böcekçiliği, arıcılık ve hayvancılığa dayalı. Yokuş yukarıya çıktığımız için biraz yoruldum diyebilirim. Sevgili arkadaşlar, yokuş yukarıya çıktık, çıktık, çıktık. Şimdi bir tarihi cami varmış. Onun içinde yokuş aşağı şu anda iniyoruz. Tabii aynı zamanda araştırmalara da devam ediyorum. Kulp'te vatandaşlarla konuştuğum kadarıyla Kulp'ün dut ağaçları da meşhurmuş. Zaten bu dut ağaçlarından dolayı bir ipek böcekçiliği durumu varmış. Buradan da bir ekonomik kar elde ediyorlarmış. Bunun dışında Kulp çayı var. Kulp çay. Kulp çayından dolayı da güçlü bir sıvı yatağı, zengin bir yatakları varmış, sıvı yatağı varmış. Burası da yine bir kazanç ve ekonomik kaynak.
Kıymetli dostlar, eminim ki arka planda sesi geliyordur. Kuş seslerinin, işte <clears throat> böcek seslerinin ve doğa sesi, rüzgar sesinin dışında herhangi bir ses yok. Yani burada çocuklar var ama inanın bağırıp çağırmıyorlar. Yahu yerde tek bir parça bile çöp olmaz mı? Hani gerçekten hakikaten Kulp belediyesinden midir, vatandaşından mıdır? Tabii ikisinin de sanırım beraberce hareket etmesinden kaynaklı çok temiz bir ilçe. Hakikaten bunu yürekten söylüyorum. O yüzden tek bir parça bile çöp görmediğim için vatandaşlarımızı gerçekten tebrik ve takdir ediyorum. Camiye geldim. Tabii burası tarihi bir cami değil. Birkaç yıl önce yapılmış. Adı Merkez Cami. Fakat şunu söyleyebilirim ki ya, yapılan eski camilerden gerçekten pek bir farkı yok. Yani o kadar güzel yapmışlar ki cami ve avlusunu. <clears throat> İnanın eski camilerden pek bir farkı yok. Arkamda görebilirsiniz. Şimdi içeriği gezeceğiz. İç kısmını. Sevgili arkadaşlar, Kulp'te bir camiye daha geldik. İşin garip yanı diğer caminin adı Merkez Camii'ydi. Bu caminin de adı Merkez Cami. Bu cami diğer camiye göre daha eski ve bu ilçede yapılan en eski yapılardan biri. Yeni gibi gözüküyor ama eski bir camiymiş. Sanırım bu restorasyon çalışmaları gibi düzenlemeler dolayısıyla son halini almış durumda. Güzel bir manzarası var. Şöyle göstereyim. Arka tarafta çok güzel bir yeşillik var. Yani tam insanların gelip dinlenebileceği bir yer. Sevgili arkadaşlar, Kulp gezimizin sonuna geldik. Ya ben şunu açıkça söyleyeyim. Gerçekten adam akıllı gezemedim. Nedenini soracak olursanız biraz geç geldim. Belediye otobüsü birazdan kalkacak. Onun dışında birçok gezilecek tarihi alan ve park ya da türbeler ve benzeri yerler gerçekten çoğu köylerde olduğu için bu alanlarda da yani merkezde, çarşıda da tarihi bir mekan olmadığı için Pek gezemedim. Ancak şunu söyleyebilirim ki ya ben Hani'yi de gezdim, Bismil'i de gezdim. Diğer ilçelerimizi gezmeye çalıştım. Şu hakikat var, Kulp kadar temiz. Yok abla. Kulp kadar temiz ve yine Kulp kadar doğayı seven, yeşilliğiyle çok olan bir yer görmedim. Hani'de de çok yeşillik var, Bismil'de de, fakat buradaki yeşillik bana biraz Kocaeli'ndeki yeşilliği hatırlattı. Çünkü Kocaeli'ni de tarihi alanlarında gezerken çok güzel yeşillikler vardı. Burada da aynısı var. Benim otobüsüm kalkacak. Arka plan görüntüleriyle size daha fazla etrafı sunacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki gezimize görüşmemiz dileğiyle. Hoşça kalın.